Arkadaşlar yeni videoyla karşınızdayız. Bugün Grox'un yeni bölümleri gelmiş, Türkçe versiyon hali. Onları izleyeceğiz, bakalım güzel olmuş mu, adam güzel yapmış mı? Onlara bakalım. YouTube neredeydi? Buradaydı. Grox Türkçe dublaj. Yenisi gelmiş.
Tamam, şunu yatağa.
Bak part 2 Türkçe seslendirme. 1, 2, 3 başladık.
Alayım.
Ne alaka?
Ne? Tamam, hadi bunu gerçekleştirelim.
Ne? What the hell?
Tamam, bunu deneyelim. Oo, rüyasında ben varım.
Bu Grox.
Yatağı alma bak. Tamam artık alıyorum o yatağı.
Evet, yatağına işedi. <laughs>
Tek yapmam gereken yatağı alttan çekmek. Oğlum bu çok ağır.
Oha.
Sen beni takip et. Tamam, al şu yatağı. Abi. Tamam, bunu %100 alırsınız değil mi yani, bir zahmet.
Golem bile tutamıyor.
Hadi bastırın koşuyorum, hadi bakalım geliyor mu?
Hadi bastırın koçlarım.
Abi şaka mısın? O halde direkt tekneyle alayım seni. İşte o, artık yatak benim.
Tekne nasıl? Oha, yatağı kırıldı.
Biliyor musun? Bu yatağa üzüldüm. Tamam, köylüler beni ölü sanıyorken bu manhunt'ı artık bitirme vakti. Artık silahım olduğuna göre yardım almaya başlayabilirim. Şöyle çaktırmadan. Sen sökül lan her şeyi.
Sökül lan her şey. Oh, what the hell? What the hell?
Ve ölme sırası sende.
Aga be.
Vay be, sevdiği için öldü. Biliyor musun, onu anmak için fotoğrafımı odama koyacağım. Şuraya da kız arkadaşı için öldü. Bir de şöyle bir bıyık. Vay biraderin saçlar şekil.
What the hell?
Bir de bir gözlük.
What the hell?
Oğlum iyice batırdım.
Yırtıyor. Allah belan.
Fikrimi değiştim, boş yere öldüm. Her şeyini ver. Oo, adamsın lan sen. Bir dakika, bu ne lan? Şimdi boku yemedim mi sen? Hayır.
Kaç oradan. Kaç. <laughs> Ne alaka? Kız kardeş şimdi çıkabilirsin, ne alaka?
Köylüleri ikna etmek çok zor ama başka modlarla ordu kurabilirim.
Herkes köylüye bakıyor.
Kar golemlerini denesem. Hadi elinizi çabuk tutun. Hadi bakalım.
Hadi ama kar golemleri, bir de köyde kar golemi varsa ben hiçbir şey demiyorum.
Kanka şu örsü taşısana. Hayda. Sen de bakalım. Oo. 3, 2, 1. Abi şaka mısın? Tamam, güçlü bir tane yapayım. Bir dakika, bu çok yanlış oldu.
What the hell?
Üzgünüm. Acına bir son vereceğim. Seni asla yapmamalıydım.
What the hell?
Tamam beyler, çok iyi çalışıyorsunuz. Bir dakika, iş başında uyumak mı?
Grox.
Olur paşam, yatakta ister misin?
Aa, kanka rüyamda Grox görmek çok korkunçtu.
Uyu lan şimdi.
Hayır.
Tamamdır, şuraya da bir tane farm.
Bunu yatağa.
Ne? Abi oyunu bitirecektik daha. İşte su acı çekmedi. Hayır, gölge olmuş. Tamam, demir golemleri deneyek. Hadi bakalım. Tamam, kölem olduğunuza göre beni de korumalısınız. Şimdi öldür bunu.
Size bir şey söyleyeceğim. Demir golemler köylere çiçek verir. Bu bir tane köylüye vursa demir golemler Grox'a saldıracak.
Sana seçim hakkı vermiyorum. Ne?
What the... Nasıl lan?
Oğlum başka şansın yok, saldırsana şuna.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır, hayır sakın yapma.
Hayır yapma. Hayır.
Aa, ciddi misin? Sana ihtiyacım yok. Kaslı bir tane yapacağım.
Oo, lava attı.
Oo, işte bu iş görür. Oo.
O da hayır.
Lan hırsız. Bundan çok daha iyisini yapacağım.
Oo.
Ve yine aynı şeyi yaptım.
Bu ne lan? 2 metre.
Kılıcına son vereceğim. Hızlı ve acısız bölüm ile. Aslında bu birazcık eziyet gibi oldu ama bakalım ne kadar güvenilirsiniz.
Eziyet ettin. Aa.
Ver bakayım eline. Hayır o anlamda değil. Bunu yapacaksın.
Evet. <laughs>
Lan sakin. Hayır.
Hello cheese.
Hayır. Tamam o bebeğe bakalım be. Tamam kanka bana ev yapmalısın. Tamam birazdan gelirim.
Adamın Ferrari'si var.
İşte benim adam. Kanka bir şey yapmadın mı? Bunca zaman ne yapıyorsun? Tamam vardınları bir deneyelim.
What the...
Ne
Abimiz kolu çalışmış.
haber? Tamam bana bir kule inşa et. Aa kulakların. Abi unuttum. Kulakların için üzgünüm. Kanka beni duyabiliyor musun? Abi bu kökten gitti. İş vakti. Abi bu kör direkt. Abi şunu başka bir bloktan yap. Ciddi misin?
What the hell?
Aa! Abi bütün canlılar işe yaramaz. Ne yapacağım ben? Aa, doğru lan yağmacılar.
Pillager.
İkimiz de köylülerden nefret ediyoruz. Yey sakin olun bence. Evet adamım hepiniz benim kölemsiniz artık.
Pillager kulesini boşaltıyor.
Bir dakika. Sen hariç gözüm görmesin seni.
Arkadaşlar burada bir mantık var. Pillager'lar yani insanlar yani insanlar yağmalar ya. Ama Grox tek başıyla bunları yağmalıyor. Nasıl iş bu?
Oğlum ne bekliyorsun gelsene. Oğlum nereye gittin? Lan insene şuradan. Şimdi de kaçıyor musun? Ya ne? Ha öyle taklidi yapıyor. La kalksana. Buna ne dersin? Tamam dayanıklı çıktı. Şu an elimizde çocuğum var ve hareket etmezsen lava gidecek.
Hayır. Hayır çocuğu lava atma çocuğu.
Tamam atın gitsin.
Hayır. Hayır. Hayır ağlıyor bak.
Tamam şakaydı ama şu an kalkarsan kurtulur. Tamam at gitsin. Ve artık oyunu bitireceğiz.
Hayır. Çocuğu attı lava, ne kadar cani.
Ve ben yüzümü göstermeyeceğim. Hepiniz bana çalışacaksınız. Ya birader gitmesine izin vereceğim sanıyor. Ne?
What the...
<laughs> Tamam hepinize isim vereceğim.
Hayır. O ne?
John, Jamal. Kim muzaffer olmak ister?
Yamal.
Tamam bu işi yetişkinler gibi çözelim. Başla.
Oo. Oo. Tekme tokat girdi.
Birader içinden geçti. Artık adım Muzaffer. Ve kazandığın için de ismin Çirkin.
Muzaffer mi?
Tamam sırada güzel görünmeniz gerek. Peki güzel.
Muzaffer mi? What the hell?
Oo kolyeli molyeli çok iyi lan. Oğlum bir şey giysene. Oo abone ol diye dövme yaptırmış. Tamam sen iyisin. Sana ihtiyacımız yok diye hatırlıyorum. Sanırım sana buradan git demiştim. Tamam biraz daha güzel görünsen.
Oo. Oo.
Mavi giyseydin olurdu ama eğer kolyen olsaydı, üç gözlük, bir kolun olsaydı olurdu.
Oo.
Dostum şakaydı. Bir kola ihtiyacım var.
What the hell? Adam kolunu koparttı.
Tamam hepiniz mükemmelsiniz. Şimdi bana bir ev yapın.
İşte bu, bak bundan bahsediyordum abi.
Oha, adam mekan yaptı.
Tamam hadi biraz daha yağmacı olalım. Alın bunları beyler. Hadi bakalım. Sen bize katılacak mı? Dedim ki sen bize katılacak mı? Bize katılacak mı? İyisin.
Oha, pillagers dövüyorlar.
İyisin. Hadi bakalım oyunu bitireceğiz. Oo bir dakika elmas var ama karşıya nasıl geçeceğiz? Oo çok iyi. Abi siz efsanesiniz. Oo iyi misin? Oğlum sen kayıyorsun. Biri gelip köprüyü test etsin. Tamam tamam gayet iyi. Zıplamayı dene. Halen güvenmiyorum. İkna olmadım. Abi bu köprü daha ne kadar dayanabilir? Bir dakika örsler de mi? Oğlum oha bu kadar da dayanılmaz. Yeter lan.
What the hell?
Abi bu köprünün çökeceğini biliyordum işte bak.
Sen nasıl geçtin?
Oğlum efsanesiniz lan.
Geçtin.
Bu gidişle oyunu %100 bitireceğiz.
Oha.
Ve adım 3 delikti. Beni birazcık gezdir bakalım.
Nereden köprüye gel.
Bura çok iyi.
Bu Grox değil, çocuk sinirlendi.
Burgerci mi? Abi tam da acıkmıştım ha. Bana bir Big Mac ver. Nereye gidiyorsun?
O.
Oo. Yiyemezsem de olur.
Oo. Ne yaptı orada? Koyunu mu vurdu? Yok, ineği mi vurdu? Öldürdü ne lan?
Ne? Onarım köylüsü mü? Bunu nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel şey logo kostürüp gidiyor. Oo.
Tamam hadi bakalım. 100 zümrüt mü? Söyle düşürsün şunu.
Oo, dövüyor.
Şimdi bakayım. 99 mu? Ya adamın o fiyatı düşür bence. 80 mi?
Oo.
Oğlum kaç kere daha diyeceğim. 40 mı? 2 mi? 2'den 1'e düşüreceğim mi yoksa? Bir dakika niye halen 2?
What the hell?
Köylüler basketbol mu oynuyor?
Ya what the hell ya?
Oğlum böyle oyunu nasıl bitireceğiz?
Yemin ederim bak.
Oo gönderdi. Oho, çok iyiydi lan.
Gönderdiler.
Bu köylüleri nasıl getirdiniz?
Burada hepimiz melike olmaya geldik. Hem de çok gece bir şekilde kaçırıldı.
Ha, o yüzden bir tekerlekti. Bildiğin şov yapıyorlar. Oo. Gel bir de benimle oyna bakalım.
Oo.
Oo, çok iyiydi lan. Bir dakika sen bana hava mı atıyorsun? Ben seninle oynamak istiyorum. Tamam ben hazırım. Bu sefer yeneceğim. Tamam bu sefer cidden hazırım. Bir dakika köylüler bana kıyafet mi tasarlıyor?
What the neden vurdu?
Bunları kim dizaynladı? Çok iyi olmuş.
Ne? Tamam, herkes giyiyorsa iyi bir kalitede olduğuna emin olmalıyız.
Bu mu?
Oo, zombilerden koruyor. Peki oklardan? Oo, peki daha çok oktan? Oo, peki ya mermilerden?
Mermiden de dayanmaz kanka ya.
Beyler bu üstü mermi geçirmez yapın. Tamam, şimdi test edelim.
Grox korkuyorum.
Oğlum bu mermi geçirmez. Peki ya dizayn edenle konuşsam?
Olur.
Tamam, test vakti. 3, 2, 1. Oo, yine işe yaramadı. Oo, bu çok iyi bir reklam lan.
Grox kıyafetten de Grox düştü.
Oğlum bu adam her şeyi biliyor. Hadi bunu bir izleyelim. Bir dakika. Abi lensi takılı unutmuşsun. Tamam, şimdi izleyelim. Ne? Abi yanlış yöne bakıyor. Tamam, senin şuna dokunmadığından bir emin olayım. Tamam, şimdi bakalım. Abi kapatsana şu çeneni. Tamam, şimdi bir şey yapamaz.
Oo, altı.
Şimdi de ses çıkar bakayım. Ben de öyle düşündüm. Tamam, bu mükemmel kayıt.
Hadi.
Hayır.
O adım
Abi tamam, reklamı kendim çekeceğim. Şimdi git ve o kızı tavla. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim üstümde kız tavlamak çok... Oo.
Tipsiz ucube seni.
Bu talihsizdi. Kanka onu dinleme, boş ver. Ay, oğlum sen cidden tipsizsin. Arkadaşlar benim fena bir reklam oldu ha. Sıradaki yer. Tuvalet mi? Bir dakika, gidemez miyim? Oğlum niye buna gidiyorum ben? Oo, güzel görünüyor.
neden Tayland'ı?
Tam da kakam gelmiş ha. Hey çık lan dışarı. Oh, sonunda yalnızım. Oh, kendime özel konuşma yeri mi?
Oo, fotoğrafladı.
Beyler yarın oyunu bitiriyoruz. Ama bugün partileyeceğiz. Oo, geldiğine sevindim. Senin de geldiğine sevindim. Bir dakika, nereye? Ya hayır, aptal yağmacım yine. Bir yeriyle bağlayayım bunu da. Ve bu part 2'nin sonu. Bu sefer bu konuşmayı köylüye yaptıracağım. Konuş lan.
Arkadaşlar kendinize.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamı için şu aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek ve bu kanala da abone olmayı unutmayın. Hemen bunu da kopyalayalım arkadaşlar. Evet. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Bu da iyi bir kanal. Bu da şey yani bunlar da şey yapıyor işte. Ne yapıyordu bilmiyorum, unuttum. İşte bunu da Grox'un Türkiye halini yapıyor. Hani part part yapıyor, uzun videolar atamıyor derken adam yarım saatlik atmış. Evet, şu aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Hadi bay bay.